Dede ne yapıyorsun?
Hoş geldin Ufukcuğum. Oyuncak yapıyorum.
Bana da yapar mısın?
Yaparım tabii. Ay kimler gelmiş, kimler gelmiş. Buketim gelmiş, Selensum gelmiş. Hoş geldiniz. Neler istersiniz benden?
Ben araba.
Sen araba, Buket sen?
Tek
Tübük istiyorsun. Selensu sen ne istiyorsun canım? Ev istiyorsun. Hepsini teker teker yapalım. Önce senin isteklerinden başlayalım. Sen araba istedin. Peki nasıl bir araba?
Kamyon olabilir.
Kamyon olabilir. Günümüzün taşıtlarını sayabilir misin?
Sayarım: otobüs, taksi, minibüs, kamyon.
Kamyon. Peki daha eskiden hiç bildiğin var mı?
Bilmiyorum.
Bilmezsin tabii. Sen Kanı diye bir taşıt duydun mu?
Hayır, duymadım.
Benim çocukluğumda Kanı diye bir taşıt aracı vardı. Şimdi senle ona başlayalım. Ufuk'a Kanı yapıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. O zaman bu tırtılı kenara kaldıralım ve bizim kendi oyuncağımıza başlayalım. Evet, oyuncağımıza başlıyoruz. Öncelikle ne yapalım? Kanının tekerlekleri olur. Önce bir tekerlek çizelim. Onu şu bardağın uç tarafıyla iki tane tekerlek çizeceğiz. Bu bir, bu da ikincisi. Kesme işlemini nerede yapalım? Hemen şurada. Bana bir müsaade edin çocuklar.
Dede şimdi ne yapacağız?
Tekerleklerimizi kestik. Şimdi onları deleceğiz.
Tekerlekleri deldik. Şimdi ne yapacağız? Kenarlarını törpüleyeceğiz. Peki bunu size versem siz zımparalar mısınız?
Evet.
Hadi bakalım. Ben de şunun Kaan'ın gövdelerini çizeyim. Zor oluyor mu? Ufuk, sen zorlanıyor musun?
Hayır. Dede, sen Kaan'ı yapmayı nereden öğrendin?
Ben Kaan'ı çocukluğumda gördüm. Dedem beni köyden köye götürürken bazen atın üzerinde, bazen eşeğin üzerinde seyahat edilirdi. Ve bunu öküzler ve mandalar çekerdi. İnsanlar üzerine biner, köyden köye giderlerdi. Ama ikinci bir şık daha vardı. Kaan'ı samanlar taşırdı. Yani aynı zamanda eşya bile taşırdı. Şimdi bana iki dakika müsaade edin. Kaan'ın parçalarını keseyim. Sonra sizlerle tekrar devam ederiz.
Dede, olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Aferin sana. Bunu da Buket zımparalayacak. Al bakalım Buket. Buraları yavaş yavaş zımparala. Tamam mı? Ben de Kaan'ın diğer çizimine geçeyim. Nasıl gidiyor çocuklar? Yoruldunuz mu?
Hayır.
O zaman sizin yapacağınız daha çok işler var. Ben tekrar kesimime başlayayım. Sen yoruldun. O zaman bırakalım. Yorulanlar bıraksın. Evet, parçalarımız bitti. Şimdi bunları montajına geçelim.
Dede, küçükken siz neyle oynardınız?
Biz çocukken bir sürü oyuncaklarımız vardı. Ama oyuncakları biz kendimiz yapardık. Yani Kaan'ı yapardık, çember çevirirdik, onun çemberini yapardık, topaç oynardık, çelik çomak oynardık, uçurtma uçururduk. Ama bütün bunların hepsini kendimiz yapardık veya büyüklerimizden yardım isterdik. Onlar bize öğretirlerdi. Babamız, dedemiz. Sonradan kendi oyuncağımızı kendimiz yapmaya başladık. Şimdi bunu keseceğiz.
Şimdi biz neler yaptık? Tekerleklerimizi kestik, deldik, yan bağlantıları hazırladık, üst tablamızı hazırladık. Şimdi sıra montajımıza geldi. Bunları teker teker monte edeceğiz. Önce ne yapalım? Tekerleklerden başlayalım. Evet, bunu bir kenara ayıralım. Şimdi üst tablanın montajına geçelim. Evet, bu parçamız bitti. Sırada tekerleğimiz var.
Dedeciğim, bu kanıyla nerede oynardınız?
Biz bu oyuncaklarla kapımızın önünde, yeşil alanlarda, o zamanlar yeşillikler daha fazlaydı. Çimende, çayırda, parklarda bütün arkadaşlar hep beraber oyuncaklarımızla oynardık. Şimdi son bir işimiz kaldı. İçerisine saman koyduğumuz zaman kenarlarına devrilmesin diye, taşmasın diye engelleyici, yani bir nevi kasa. Çocuklar, buradaki aletler sizler için çok tehlikeli olabilir. Onun için tek başınıza bunlara el sürmüyorsunuz. Tamam mı? Evet, son parçamız da bitti.
Dede peki bunu nasıl süreceğiz?
Şimdi ucuna bir tane ip bağlarız. Normalde hayvanlar çekiyor ya bunu. İp bağlarız. Biz yavaş yavaş çekeriz. Buketçim, alabilir miyim? Buket güzel oldu mu?
Dede peki bu parça ne işe yarıyor?
Bu parça önüne iki tane manda veya öküz geliyor ya, onları bağlamak için, yani kaçmasınlar diye. Evet çocuklar, Kaan'ımız hazır. Şimdi parka gidelim ve oynayalım. Hadi.
Ben de nerede?
Bizim mandamız yok. Biz ip bağlayıp öyle oynayacağız bunda.
Ne güzel oyuncak.